Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Subway Surfers oynuyoruz. Koşma oyunu. Biz hemen koşalım. Hilesiz oynuyor. Ama saat şimdi gece üç bile. Acaba ne olacak? Ay. Ben de her şeyin hilesini oynuyorum. Ondan kusura bakmayın. Sevmiyorsanız hileleri. Ama gece üçte oynuyoruz. Ondan daha çok korkuyorum. Hayır. Duyduğuma göre bir üç kere falan oynayınca şey oluyormuş, kötü şeyler oluyormuş. Acaba bizim bize de gelecek mi? Üç kere oynayınca zarar oluyormuş. Şöyle. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Adamı nasıl oynatıyorum? Çok eğlenceli. İyi gidiyoruz. Bazen arkadaşlar bazı oyunlarda şey oluyormuş. Gece üçte oynayınca bazı şeyler olmuyormuş. Ama duyduğuma göre bu oyunda da oluyor. <laughs> Çok iyi gidiyoruz.
Siz de bu Subway Surfers'i oynuyorsanız yorumlara yazın. Ben hilesini oynuyorum. Hilesini oynuyorum ya da hilesini oynamıyorum. Normalini oynuyorum yazın. Ya da ben bu oyunu oynamıyorum yazın. Yani şey, siz oynuyorsanız ya da oynamıyorsunuz falan filan. İşte ben daha bir kere oynadığım için hiçbir şey olmadı galiba. Üçüncü de oluyor. Gece üçte zaten. Zaten. Ve dakikası da saat. Yani işte dakikası da üç olmuş bizim şeyin videonun. Niye gittim ama orada? Ben Karpay'ın en iyisini aldım. Bu oyunda da paralar var arkadaşlar. Parayla bir şeyler olmuyor. Hani hileli diye paralı ol olmayacak hali yok ya. Şöyle gidiyorum. Ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oyun kendi kendine hareket ediyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar. Burada oyunu bitirelim. Bir dakika. Son bir kere daha oynayalım. Bunu bitirelim ilk önce bir. Lan ev sallanıyor. Ev sallanıyor. Ev sallanıyor. Şöyle bir tane sarı giyinmiş bir tane çocuk var. Arkadaşlar burada videoyu kapatalım. Görüşürüz. Bay bay.